MasterChef'in bitmesine sayılı günler kala ismini finale yazdıran ilk isim Semih ve ikinci isim ise Onur oldu. Yılbaşından sonra canlı yayınla ekranlara veda edecek MasterChef'te şampiyon kimin olacağı merak konusu olurken yarışmacılar finalist olabilmek için de kıran kırana mücadeleyi elden bırakmıyorlar. Kerem, Eda, Beyza bu akşam 3. finalist olabilmek için tezgah başına geçecekler ve zorlu yarışta mücadeleyi bırakmayacaklar. Şefler bugün yarışmacılardan az malzemeler ile başlangıç, ana yemek ve tatlı çıkarmalarını isteyecek. Bugünkü tabaklar şefleri oldukça memnun edecek ve bugüne kadar görülmemiş puanlar yarışmacıları bekliyor. Şefler bir tane yarışmacıya 9, 9,5 ve 10 tam puan vererek övgü dolu sözler içerisinde Somer Şef cebinden kaşık çıkartarak kaşığı o yarışmacıya atacak. O isim Kerem. Kerem kaşık alarak 3. finalist olmayı hak edecek. Yarın akşam Beyza ve Eda mücadelesi ekranlara gelecek.